Merhaba değerli izleyenler, selamlar, saygılar. Evet, uzun yollara çıktığımız zaman da yine yayın yapmayı ihmal etmemeye çalışıyoruz. Çünkü önemli gelişmeler olduğu zaman sizleri haberdar etmemizi bir görev olarak biliyoruz artık. Evet değerli izleyenler, biliyorsunuz Kürdistanlar yarın Lozan'da buluşacak ve büyük bir miting ve yürüyüşle Lozan'ın yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle bir araya gelecekler ve önemli mesajlar verecekler. Şimdi tabii ki biraz güncel gelişmelere bakalım. Değerli izleyenler, bugün Erdoğan yine bir açıklama yaptı ve sabır diledi bir kez daha. Biliyorsunuz Türkiye'de ekonomik bunalım var. Ekonomi artık dibe vurmuş durumda. Türkiye bir devlet olarak artık iflasın eşiğinde ama fakat kimse de umursamıyor. Erdoğan bugün dedi ki Gabar petrolünün ekonomiye olumlu yansıması iki bin yirmi dörtte başlar. Esas itibarıyla devreye girme tarihi yirmi dört sonu diyebiliriz. Şimdi değerli izleyenler, Erdoğan'ın bu söyleminin arkasında neler var? Neden iki bin yirmi dördü gösteriyor? Oysa ki Süleyman Soylu bu Gabar'da çıkan yalan petrolüne ilişkin müjde vermişti ve iki bin yirmi üç Temmuz'undan sonra bu petrolün halka dağıtılacağı, halkın bu petrolden yararlanacağı noktasında bilgiler vermişti. Kıyametler koparmıştı, manşetler attırmıştı. Peki Erdoğan neden iki bin yirmi dördü gösteriyor? O zaman ikisinden birisi mutlaka yalan söylüyor. Süleyman Soylu'nun yalan söylediği kesin olarak e, ispatlandı. Çünkü ilk Temmuz'u geçtik ve bugün Erdoğan Süleyman Soylu'yu yalanladı. Erdoğan'ın iki bin yirmi dördü göstermesinin arkasında bir tek sebep var değerli izleyenler. Birincisi, iki bin yirmi dört yılında biliyorsunuz yerel seçimler var. iki bin yirmi dördün başlarında ve iki bin yirmi dördün sonunu işaret ediyor Erdoğan. Çünkü Erdoğan bu yerel seçimlerde atlatmak istiyor. Bu yerel seçimler A K P'nin geleceği için oldukça önemlidir. Birincisi olarak bu yalana sığınmış durumda ve insanları tekrar kandırma yoluna gitti. Kimi inanacak, kimisi de inanmayacak bu açıklamaya. Ve Erdoğan'dan bir açıklama daha geldi değerli izleyenler. Bugün Erdoğan dedi ki özellikle Ö T V'nin maktu olmasından dolayı çok uzun zamandır enflasyon güncellemesi yapılmamıştı. Bu nedenle Ö T V'de böyle bir artış geldi dedi. Yani Ö T V'ye gelen zamları savundu. Biz çoktandır zam yapmamıştık efendim. O yüzden bu zamları enflasyon paralelinde normal görün. Maaşlara, asgari ücrete ya da memur maaşlarına zama baktığımız zaman Erdoğan onunla ilgili bir şey söylemiyor. Şimdi değerli izleyenler, Erdoğan bir şey daha söyledi bugün, dedi ki boş evi olan ev sahiplerinden yüksek vergi alınması konusunda çalışma yapıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Sizin diyelim ki Türkiye'de boş eviniz var. E, Almanya'da ya da yurt dışında yaşıyorsunuz ama yazın gidip kullanıyorsunuz fakat boştur. İşte Erdoğan bu boş evleri tek tek tespit edip ya da sizin bir daireniz var diyorsun kardeşim zaten bana bir gelir getirmiyor, ben bunu kira vermek istemiyorum diyorsunuz. İşte Erdoğan onlara da el attı ve Erdoğan bundan sonra sizin boş evlerinize iki kat daha fazla vergi alacak. Yani ev aldığınız zaman, boş kaldığı zaman siz cebinizden de üstünde kira veriyormuş gibi vergi vereceksiniz. Peki değerli izleyenler, Bir müjde verelim o zaman. Kime verelim? A K P'nin merkezine ya da A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Trabzon'da ikinci kez bu hafta zam yapıldı. Zam sonrası on liradan satılan dört yüz gram ekmeğin gramajı dört yüz kırk grama çıkartıldı. Bakınız arkadaşlar, on liraya satılan dört yüz gram dört yüz kırk grama çıkartıldı ama beş lira birden zam yapıldı ve iki yüz yirmi gram ekmeğin fiyatı ise yedi buçuk liraya yükseltildi. Kime söylüyorsak bilmiyorum ama sadece biz haber veriyoruz. Şimdi T L'nin değer kaybından falan bahsediyoruz. beş para etmez diye bir tavır var. Siz T L ile beş T L'ye, beş T L ile Türkiye'de ne alabilirsiniz? Mesela artık tedavülde sadece beş T L geçerli ve kağıt olan beş T L, en küçük beş T L. Ekmek alamazsınız mesela acıktığınız zaman. Su alamazsınız mesela. Mesela gidip dışarıda bir simit alamazsınız artık. Ama oysa ki Avrupa'nın parasıyla beş euroya, beş dolara gidersiniz. Karnınızı bir güzel doyurursunuz. dört tane de fırın ekmeğinizi ya da somun ekmeğinizi alırsınız. Çantanızı doldurursunuz, eve gelirsiniz. Ama Türkiye'de bir simit bile artık alamıyorsunuz. Şimdi değerli izleyenler, A K P'nin icraatlarından bahsederken A K P'nin bir de hukuksal yönündeki gelişmelerine bakalım. Diyarbakır'da görevli olduğu camide dokuz yaşındaki bir erkek çocuğunu cami odasına kilitleyerek cinsel saldırıda bulunan A K P imamlarından Kadri Özkaya yirmi bir yıl hapse cezalandırılmıştı, çarptırılmıştı ve İstinaf Mahkemesi yirmi bir yıl hapsi bozdu. Evet, evet, A K P'nin imamına verilen bu ceza, bu ceza İstinaf Mahkemesi tarafından bozuldu. Peki neden bozuldu bakalım. İstinaf Mahkemesi bozma gerekçesinde çocuğun direnmesi üzerine Özkaya'nın cinsel saldırıdan vazgeçmesini gönüllü vazgeçme olarak kabul etti. Şu alçaklığa bakar mısınız değerli izleyenler? Gönüllü vazgeçme de varmış artık A K P'nin hukukunda. Bir çocuğu odaya kapatıyor, tecavüz etmek istiyor, çocuk bağırıyor. Bağırmaları sonucu o odadan çıkmak zorunda kalan bu tecavüzcü A K P imamı mahkeme tarafından efendim nasıl olsa tecavüz etmemiş, çocuğun bağırması sonucu kendi gönlüyle geri çekildiği için cezasını bozuyor. İşte A K P'nin adaleti, işte A K P'nin hukuku. Diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten de. Şimdi değerli izleyenler, zamlardan falan bahsettik. Dedik ki Türkiye'de her gün zamlar geliyor. New York'ta bir zam haberi var. Amerika'da yaşayanlar yandı. Neden? Tam sekiz yıl aradan sonra New York'ta on beş sent ulaşıma zam gelmiş. Şimdiye kadar iki yetmiş beş dolar olan ulaşım iki iki nokta dokuz dolara yükseltildi. Yani sekiz yıl sonra New Yorklular on beş sent zam ödeyecek. Hani pandemi süreci bütün dünyayı etkilemişti? Hani bütün dünyada bu zamlar vardı? Neyse, kime anlatıyorsak. Değerli izleyenler, zamlardan bahsettik, evlere gelecek vergilerden bahsettik. İşte bir acı haber. İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde kira zammını kabul etmedi gerekçesiyle tartıştığı kiracısını bir ev sahibi öldürdü. İşte o ev sahibi bugün gözaltına alındı. Şimdi kira tartışmaları Türkiye'de devam ediyor biliyorsunuz ve kiralar inanılmaz derecede yükseliyor. Çok. yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz oranda herkes zam yapabildiği kadar zam yapıyor ve hatta kiracılara şu söyleniyor: beğenmiyorsanız çıkabilirsiniz diye. Buna benzer onlarca olay meydana geliyor. Çünkü insanlar kiralarını ödeyemiyor. Devlet kirada yardım mı ediyor? Hayır. Ben Almanya'da kalıyorum. İşte o Almanya'yı çok beğenmeyen A K P'liler biliyor gerçi de onlar zaten en çok kira yardımı alan da onlar. Mesela ben yardım alamazsam çalıştıktan sonra, asgari ücretten sonra eğer bana o çalıştığım para yetmiyorsa devlete gidiyorum. Devlet o kiramı kendisi ödüyor. Neyse. Sosyal devlet herhalde böyle bir şey. Değerli izleyenler, tabii ki bir yandan ekonomi, bir yandan siyasal gelişmeler, öte taraftan A K P M H P hükümeti boş durmuyor. Kürdistan dağlarını, Kürt dağlarını bombalamaya devam ediyor. Bu gece saatlerinde Metina bölgelerine, kışın biliyorsunuz geri çekilme olmuştu. O Zap bölgesinde özellikle, ama bu gece bir saldırı gerçekleştirildi. Fırat Haber Ajansı'nda yer alan habere göre Türkiye Federal Kürdistan bölgesinin Zap ve Metina alanlarına yeni bir saldırı başlattı değerli izleyenler. Bu gece itibariyle yoğun bir bombardımanla Zap, Metina bölgeleri bombardıman altına alınmıştı ve T S K'nin kış aylarında çekildiği bazı bölgeler vardı. Korojaro, Gre, Orte ve Gre Cudi'ye yönelik yeniden bir saldırı başlattığı haberleri paylaşıldı. Saldırının yaşandığı bölgede şiddetli çalış-, çatışmaların da başlandığı, yine çatışmaların yaşandığı yönünde bilgiler geliyor değerli izleyenler. İşte yarın öbür gün tabutlar geldiği zaman da Erdoğan ve A K P ve M H P hükümeti bunun üzerinde de yine, e, propaganda yapmaya devam edecek. Şimdi Süleyman Soylu'nun bir yalanını daha ortaya çıkardı. Kim çıkardı? A K P mahkemeleri çıkardı değerli izleyenler. Süleyman Soylu ne demişti? Eylem hazırlığı içinde olan üç kişi, e, tutuklandı diye, e, manşetler attırılmıştı Çukur medyası tarafından ve işte o üç kişi hakkında mahkeme takipsizlik kararı verdi. Çünkü Süleyman Soylu'nun dediği gibi bu üç kişinin böyle bir olayla alakası yoktu. Asparagas haberlerle üç kişi tutuklanmıştı. O üç kişi beraat etti ve mahkeme takipsizlik kararı verdi.
Değerli izleyenler, bir müjde vereceğim. Bu akşam saatlerinden itibaren, bu geceden itibaren daha doğrusu yine e, motorun fiyatına bir lira elli beş sent zam geldi. Vatana millete hayırlı olsun dün söylemiştik. Önceki gün söylemiştik. Bugün maalesef yine bu acı müjdeyi size vermekle yetineyim ben. Ee, peki ne var yarınki gündemimde? Ee, Lozan var biliyorsunuz. Lozan'da yarın bir yürüyüş gerçekleştirilecek. Lozan'ın yıl dönümü vesilesiyle bütün Kürdistanlar Avrupa'nın genelinde gelip Lozan'da bir araya gelecekler ve Lozan Antlaşması'nın artık anlamını yitirdiğini e, kamuoyuna duyuracaklar ve bunu protesto edecekler. O yüzden yarın e, bütün Kürdistanlarla birlikte ben de Lozan'da olacağım. Bütün o gelişmeleri e, sizlere aktaracağım yürüyüş boyunca. Bir de yarın orada önemli bir konferans var. Kürdistan Konferansı gerçekleştiriliyor. Kürdistan Konferansı iki gün sürecek. Hem yarın oradaki izlenimleri paylaşacağım, gelişmeleri ve konuşmaları, hem de e, ertesi gün yine Lozan e, Kürdistan Konferansı'na ilişkin bütün gelişmeleri sizlerle birlikte, yine konuklarla birlikte size aktarmaya çalışacağım. Ve ayın yirmi dördünde, yirmi dört Temmuz'da da Kürdistan Konferansı sonuç bildirgesi yayınlanacak. Bu Kürt Ulusal Birliği açısından da önemli kararlar bekleniyor bu konferansta. Ee, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam e, fırsat bulursam yayın yaparım. Yapmazsam da artık yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar hepinize.